Erê.
Erê.
Yola dikkat edin ha.
Selçuk hazır mı? Girecek mi? Bu iki arkadaş giriyor değil mi? Başka?
Bir kişi bir de o çanta gerek.
Ayak bak şeye baktım, onu temizle öyle
Abi çantayı alabilir. Abi.
Hakkari VEDAŞ İl Müdürlüğü'nde sistem işletme mühendisi olarak görev yapmaktayım. Şu an Zap Vadisi'nde mevcut hatlarımızda bakım onarım yapmaktayız. Hakkari Merkez ve Çukurca'da olmak üzere 8 ayrı noktada bakım onarıma devam etmekteyiz. Özellikle kış aylarında yoğun kar yağışı ve fırtınadan dolayı şebekemizde hasarlar meydana gelmiştir. Bunların dışında tespit etmiş olduğumuz iletkenlerde lif atmaları ve izolatör çatlamaları gibi bakım gereksinimi doğuran durumlar meydana gelmiştir. Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne bağlı profesyonel rafting ekibiyle beraber ekibimiz şu an sahada bakım onarımlarını gerçekleştirmekte. Zorlu coğrafi şartlarından dolayı sıkıntılar yaşamaktayız. Şu an ZAP'ın diğer tarafında bir jamperimiz kopmuş. Profesyonel rafting ekibiyle beraber ZAP'ın karşısına geçerek mevcut arızanın giderilmesi için çalışmalarımız devam etmektedir. Bu çalışmalardan dolayı Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne teşekkür ederim.